Evet değerli dostlar, yine akşamın geç bir saatinde sizlerle beraberim. Bu videoyu çekmemin amacı şu. Uzun bir zamandan beri dövizde bir hareket var. E, dövizdeki hareketin yanında e, dolar ve gümüşte bir düşüş var. Elbette merak ediyorsunuz bunlar niye oldu diye. Öyle çok uzun video çekmek istemiyorum ama laf lafa açıyor. Şimdi her şeyden önce biliyorsunuz e, Türkiye'nin döviz rezervlerini e, brüt olarak artıda, net olarak ekside. E, bununla alakalı hesapları yapan kıymetli üstadlar var. Bunları sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Ondan sonra e, dolayısıyla bunu ardı ardına söyleyip de hani zaten e, olan durumu daha da kötüleştirmeye ya da olumsuz göstermeye falan filan niyetim yok. Ama anlaşılan şu ki e, Türkiye'nin e, kredi notunun e, işte daha önceki videolarımda anlattığım sebeplerden dolayı düşürülmesi, katılıyorum demiyorum bu sebeplere ama düşürülmesi ve ardından da rezervlerimizin e, kırmızı alarm veriyor olması, e, Türkiye'nin Doğu Akdeniz, Suriye ve Libya'da uyguladığı politika yüzünden sıkıştırılıyor olması, e, Türkiye'nin ortaya e, bir hikaye koyamaması şu ana kadar, yani bu hikaye derken yani çarpıcı, sıra dışı, marifetli işler yapan, yüksek katma değer üreten bir iş dünyası e, modeli ortaya koyamıyor. Böyle büyüme modeli de ortaya koyamıyor. Ez cümle e, Türk lirası değer kaybediyor. Daha önce çok sıkça açıkladım. Hani Türk lirasının en değersiz olduğu anlardan geçiyoruz şeklinde açıklamalar yapan var. Doğru değil bu. Onu söyleyeyim size. Türk lirasının en çok darbe yediği, en çok e, nasıl değer kaybettiği an dört Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz. Orada bir istikrar paketi açıklandı. E, aynen anlatıyorum. Tekrar anlatacağım. Sıkılmadan bunu. Siz de lütfen sıkılmadan dinleyin. Bir ekmek yetmiş kuruş ama o zaman da ekmek dokuz yüz elli gram. Bugün bir ekmek bir buçuk lira oldu sanıyorum. Hatta bir yetmiş beşe çıktığı bir durumlar da var. iki yüz elli gram. E, dolayısıyla o zamanki bir liranın satın alma gücü çok daha fazla. E, bin dokuz yüz elli sekiz dört Ağustos'unda e, bir dolar iki nokta dokuz lirayken e, hükümetin kararıyla dokuz liraya devalüe ediliyor. Ancak bu da yetmiyor. Kara borsada yirmi lira oluyor. Yani Türk lirasının hakikaten en sert darbe yediği an bin dokuz yüz elli sekiz. Şimdi kendi ömrümüzle özdeşleştirirsek, yani ben elli elli bir yaşındayım. E, dolayısıyla bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana baktığımızda evet en sert darbelerden bir tanesini yemiş durumda. E, bunun da sebeplerini söyledim. Ama Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde yapısal reformlar hiçbir hükümet döneminde tam olarak yerine getirilmediği için, yani geriye dönüp kırk elli yıla baktığımızda e, aynı zamanda e, piyasa ekonomisinden kopar gibi e, gözüktüğümüz için e, ne oluyor? E, T L değer kaybediyor. Fakat bu değer kaybı Ayşe teyzeye yarıyor. Ayşe teyzeye niye yarıyor? Çünkü Ayşe teyze altın biriktirmekten hoşlanıyor. E, Ayşe teyze de altın biriktiriyor. Dünyada altın fiyatları düştüğü halde e, Türkiye'de dolar yukarı gittiği için T L cinsinden para kaybetmiyorlar. Bu geriye dönüp baktığınızda zaten yirmi otuz yıldır bu şekilde devam eden bir süreç. Şimdi e, altın ve gümüş fiyatları da bir anda böyle güm diye çakıldı aşağı. E, bunun da sebebini biz anlattık. Yani hem geçmiş videolarımda anlattım hem de ismini sürekli tekrar ettiğim Dan Levent Üstad'la beraber Nisan ve Mayıs aylarında yaptığımız e, canlı yayınlarda, Instagram canlı yayınlarda anlattık. Yani tekniğe güvenin. Tekniğin aleyhinde veya tekniğin dışında işler oluyorsa e, bilin ki önünde sonunda normale dönecek bu iş. E, ve teknik şunu diyordu bize. Üçüncü dalganın içine girdi. Yani A, B, C dalgasında ve C dalgasında olduğu zaman bir ter atma mutlaka yapacak diye yapmıyordu. Neden? İşte merkez bankaları para basmaya devam ediyordu. Faizler bizim gibi ülkelerde reel olarak negatif, gelişmiş olan ülkelerde nominal olarak negatifti. Yani negatif faiz teklif ediyorlardı. Hatta geçenlerde İngiltere ilk defa negatif faizli e, tahvil çıkardı. Şaka değil yani. Böyle e, demek insanlar alıyor. Yani insanlara parasını e, güvenli bir yere park etme para şeyi alıyorlar. Komisyonu alıyorlar. Öyle, öyle değil. Yani adam bin pound yatırıp dokuz yüz doksan dokuz pound geri alıyorsa demek ki diyor ki kardeşim bak benim diyor tahvilim sana güvenlik sağlıyor. Sen bu güvenliğin komisyonunu öde diyor. Yani bu anlama geliyor. Başka bir anlama gelmesine imkan yok. Sana negatif e, faizli bir tahvili kimse alsın. Şimdi e, biliyorsunuz gümüş altın paritesi uzun bir zamandır açıktı. Fakat gümüş bir sıçrama yaparak e, bu pariteyi ne yaptı? Makası daralttı. E, fakat altın ve gümüş beraber hareket ederken altının bir ter atma sürecine girmiş olması gerekiyordu. Giremedi buna bir türlü. Yatay seyretti. Fakat sonunda bir ter atma geldi. Yani şöyle önde sizin için bakayım neler olmuş altında diye. Şimdi efendim bugün itibariyle en düşük bin sekiz yüz doksan dört dolara görmüş. Bunu görecekti yani daha evvel konuştuğum Darleven Üstad da e, bu ihtimali yüksekliğinden bahsetti ama hoca dedi tuhaf bir şey oluyor yani uzun bir zamandır yatayda seyrediyor. Dikkat etmek lazım dedi. O yüzden hep altını çiziyor. Aktif takip edin diye. Efendim seyahate gidiyorum. Seyahate gittiğim zaman karşıma birçok insan çıkıyor. E, efendim işte o, gittiğim otelin tesisin personelinden tutun da misafirlere kadar işte hoca biz gümüş aldık ne yapalım? Tek cümleyi söylüyorum. Aktif takip edin.
Sonra bana soru soruyorlar. Daha da alalım mı? Ya diyorum ki yani görmüyor musunuz? Yani bir metayı çok ucuzdan almışsanız ve bu meta yükselmiş ve gidiyorsa bunun fiyatı, demek ki hafif hafif satma vakti gelmiştir. Niye bunu yapıyorsunuz? Satıp ucuzdan geri alabilmek için. Yani sattığınız fiyattan daha ucuza geri alabilmek için. Yani bir sat, sat al süreci yaşanması lazım. Dedik, dilimizde tüy bitti. Bir sürü insan bize dedi ki ya hoca nerede işte fırsat sunmuyor vesaire, işte bankalar marj, marjı çok açıyorlar. Tamam, bunları da haklısınız ama yani sonuçta bakın nereden nereye düştü. E, e, dolar da o kadar hızlı yükselmedi yani altının düşüşü kadar. Demek ki piyasalar her zaman fırsat sunuyor. Tabii bunu dolar bazında bu işlemleri yapanlar için büyük fırsat var ama dediğim gibi dolar kuru Türkiye'de çok yüksek seyrettiği için aynı fırsat Türk lirası karşılığında bulunamamış olabilir. Ama yine bir fırsat var. Şimdi e, bir kere herkeste şöyle bir anlayış var. İşte paramı, işte arabamı sattım, paramın tamamıyla ben gümüş aldım. İyi halt ettin. Yani buna ne gerek vardı? Bir kısım her zaman Türk lirasında bulunman lazım ki alım satım işlemi yapabilesin ya da satım alım işlemi yapabilesin. Öbürü işte diyor evimi sattım, full altına girdim. Allah Allah. Yani buna ne gerek var? Dediğim gibi bir kısım Türk lirasında olması lazım ki sat al yapabilirsiniz diye. Şimdi dövizin yükseldiği zamanlarda ben döviz alayım mı diye soranlar var. Arkadaş, dövizin böyle sert yükseliş olduğu zamanlarda döviz satmak isteyenlerin günü gelir. Döviz almak isteyenlerin günü gelmez. Ama sağ olsunlar, yani espri olarak söylüyorum, döviz almak isteyenler satmak isteyenlere piyasa sunuyor. Yani bu böyle. E, dolayısıyla lütfen tekrar tekrar onu size söylemekten bıkmayacağım. Bir şey yükselirken satıp düşer, e, düş, e, yükselirken satıp düşerken alacaksınız. Ya da düşünce alacaksınız. Kademeler olarak alacaksınız. Kademeler olarak da satacaksınız. Yani yükseliş hareketi başladı mı kademe kademe ufak ufak yukarıya doğru satacaksınız. Ha, ben en yüksekten satmak istiyorum. Nereden biliyorsun en yükseğin nerede olduğunu ki? Yani öyle bir şeyi tarif etmek istiyorsun. Dolayısıyla ben herhangi bir yatırım tavsiyesinde bulunmam. Şunu al bunu al demem. Ama size temel felsefeyi vermeye çalışıyorum. Yani bir şey yükselince satın alınıp ondan sonra düşünce satılmaz. Bu tuhaf bir şey. Yani bu tuhaflıklardan lütfen uzak duralım. Ekranın ışığını açtım size daha da iyi hani bakabilmek için. Şimdi altının onsu işte bin sekiz yüz altmışlarda, hatta yani en zirve seviyesi olan iki bin yetmiş ikiden önce iki bin on bire, oradan da işte bugün işte bin dokuz yüz dolarlara falan düştü. Demek ki piyasada fırsat sunuyor. O yüzden gırtlağınıza kadar hiçbir yatırım aracına girmeyin toplu paranızla. Arabayı sattım ben gümüş aldım, yok evi sattım altın aldım falan. E, tamamıyla mı aldın? Evet, işte yapmayın böyle şeyler. Yani e, demek istiyorum ki bu e, çabucak zenginleşme hırsı ve hevesleri maalesef yatırımcının biraz aklını alıyor. E, paradan para kazanmak için sabır ister.
Beceri ister. Finansal okuryazarlık ister. Biraz mürekkep yalayıp yutmuşluk ister. E, birazcık da akıl ister. Hatta cesaret ister yanına. Ama paranız yoksa bunların hiçbirinin anlamı yok. Yani cesaretin var, aklın var ama paran yok. Hani o zaman ne yapacaksın? E, efendim aklın var, e, paran var, cesaretin yok. Zaten kımıldayamazsın. İşte hep söylüyorum, en tehlikelisi para var, cesaret var, akıl yok. Hepsini eritir bitirirsin. O yüzden benim size nacizane tavsiyem şu. E, sakın ha paranızın tamamıyla bir yatırım aracına girmeyin. Öyle arabamı sattım tamamıyla gittim işte gümüş aldım falan. Bunların hepsi e, yatırımcılık hani kapasitesi içinde değerlendirilecek işler değil. E, dolar daha da değer kazanır mı? E, olabilir. Yani bunu da söyleyeyim. Niye olabilir diyorum. Çünkü Türk lirasının bugün e, dolar karşısındaki değer düşüklüğünü yaratan sebepler ortadan kaybolmadı. Çok net. Bir Merkez Bankası kararı gelecek. Merkez Bankası büyük ihtimalle pas geçecek. Niye pas geçecek? Belli. Çünkü Merkez Bankası faizi yükseltemez. Bir sebepten dolayı yükseltemez. En önemli sebebi söyleyeyim. Bir kere bankalara zarar ettirir kağıt üstünde. Çünkü bir zamanlar düşük faizlerle verilmiş olan kredileri bu sefer yüksek faizle yüzdürmek zorunda kalır bankalar. İyi bir şey olmaz. Bir de faizi yükseltince döviz kurlarını sakinleştireceksiniz diye de bir reçete yok. Bazen tutmuyor. Geçenlerde Mahfi Eğilmez Hoca'nın bununla ilgili bir yazısı var. Tavsiye ederim. Yani okumakta büyük bir fayda var. Peki Merkez Bankası faizi düşürebilir mi? E düşüremez de, yani bizim yüzümüze baka baka nasıl düşürecek? O da çok mümkün değil. E, o zaman ne yapacak? E, pas geçecek. Tabii bu pas geçme işi Merkez Bankası'nın işini kolaylaştıracak mı? Yok, kolaylaştırmayacak. E, mecburen fonlama maliyeti yukarı doğru çıkacak. Çünkü likidite belli, para miktarı belli, rezervlerin durumu belli vesaire. Yani sonuçta yapacağı şey politika faizi, yani resmi faizi sabit tutmak e, ama yavaş yavaş fonlama maliyetini mecburen yukarıya doğru çıkarmak. Bu demektir ki yıl sonunda kredi faizleri yüzde on beş ile yüzde yirmi arasına oturacak. Yani rahatlıkla oturacak, öyle gözüküyor. Şimdi bundan bir kaçış yok. Şimdi hal böyleyken mevduat faizleri de yükseleceği için emme basma tulumba teorisine göre zaten döviz kurları sert yükseliş haline yumuşak yükselişe bırakacak. Bir süre sonra da sakinleşecek. Şimdi benim tabii yaptığım bir uyarı var. Merkez Bankası ya da ekonomi yönetimi dolara satış yönünde müdahale ediyorsa o zaman vatandaş ve yatırımcılar der ki ya öyle mi, demek ki Doların yükselme ihtimali çok ki Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi çekinerek, korkarak bir satış müdahalesi yapıyor der, büsbütün gider dolar satın alır. Zaten bunu nereden görüyoruz? Döviz tevdiat hesaplarındaki yükselişten. Yani yedi liranın altında kalsın diye milyarlarca dolar satan Merkez Bankası'nı gören ve burada çok da başarılı olmadığını gören vatandaş gitti döviz tevdiat hesaplarına ne yaptı? Döndürdü e, Türk lirası hesaplarını. Şimdi diğer taraftan e, Merkez Bankası dövize alım yönünde müdahale ediyorsa bu sefer de ne olur? Ya demek ki ihracat rekabetçi kur için Merkez Bankası döviz kurlarının buradan da aşağı düşmesini istemiyor. Hatta önceki operasyonlarda dövizini tükettiği için rezerv arttırıyor diye bir izlenim yaratır. O zaman da vatandaş der ki içinden ya galiba döviz kurları hızla aşağı düşecek. O yüzden Merkez Bankası burada destek olmaya çalışıyor der, satar. Yani anlatabildim mi ne demek istedim? Yani satış yönünde yapılan müdahaleler vatandaşı büsbütün heyecanlandırıp panik ettiriyor. Ama alım yönünde müdahale olsaydı mesela Merkez Bankası'nın rezerv arttırması için belki de vatandaş satacaktı. Dolayısıyla doğru müdahaleyi doğru yerde yapmak gerekiyor. O çok net. Ama yani yedi lirayı bir namus yaptık belası. E, olmadı, tutmadı. Şimdi yedi buçuk lirayı yaptık biraz gördüm. E, o da olmadı. En güzeli bakın piyasa dinamiklerine bırakmak. Çünkü dalgalı kurun bir fazileti var. Dalgalı kur kendince işlediği zaman ben başıboş bırakın demiyorum devlete. Mevzuat gücü var devletin. Tuhaf hareketler yapan varsa manipülatif yakalanır zaten. Ama kendi e, dinamiklerine bırakıldığı zaman vatandaş diyecek ki arkadaş burası çok yüksek, ben buradan almayayım diyecek. E, ve satışa başlayacak elinde döviz olanlar. Ama bunu yapmak yerine döviz satarsa kamu, vatandaş o zaman içinden der ki oho demek ki daha da yükselecek, en iyisi ben alayım. Dolayısıyla kendi dinamiklerine bırakılmış bir dalgalı kur rejimi aslında bu sistemin emniyet sübabıdır. Kendi haline bırakılmış olsaydı vatandaş bu kadar döviz almazdı. Dolayısıyla bu kadar yükselmezdi. O yüzden buradan çıkarılacak ders belli. Piyasa ekonomisinin koşullarından, şartlarından, prensiplerinden uzaklaşmamak lazım. Ben bunu söyleyeyim. Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. Ama döviz kurları daha da yükselir mi diye soruyorsanız bunun cevabını benim söylediklerimin arasında bulun. Yani devletin müdahale etmesi devam ederse evet yükselir. O yüzden devlet eğer müdahale etmeyip de piyasa dinamiklerine bırakırsa bence sakinleşir ve bir süre sonra işe mantık oturur. E, rekabetçi kur da bu sayede aslında sağlanmış olur. Rekabetçi kur ne demek? İstikrar demek. İstikrar için işi piyasa dinamiklerine bırakmak gerekirdi. O yüzden işte biraz doların arkasındaki, biraz altının arkasındaki, biraz gümüşün arkasındaki esrarı da size böylece anlatmış oldum. Sakın ha heyecanlanmayın. Her zaman sakin olun. Çünkü piyasalar her zaman fırsat sunar. Yeter ki doğru yerden satın alın. Doğru yerden satın almak için de baş felsefeniz şu olmalı.
Düşünce satın alacağım, yükselince satacağım demek. Yani yükselince satın alıp düşünce satacağım demek değil. O yüzden lütfen bu felsefeyi alın. Çünkü tarihe dönüp baktığınızda her zaman kademeler arasında e, tasarruf sahiplerine kazanç fırsatı vermiş bu piyasalar. Efendim hepinize hoşça kalın diyorum. Size bugün Emre Alkin ne anlattı? Şuradan alın, şuradan satın falan demedi. Sakin olun. Bir alım satım felsefeniz olsun. E, doların gidişatının sebebi şudur. E, ileride neler olacak? E, çeşitli senaryolar budur. Altın ve gümüşte bir ter atma e, ihtimali vardı. Çok yüksekti ve şu an o gerçekleşiyor. Bunu da ta Mayıs ayında ve sonraki e, efendim e, videolarımızda vesaire sizlere anlatmıştık. Bu konuda uyarmıştık. Ama şöyle diyeyim size, e, yine de siz kendi bildiğinizi okuyacaksınız biliyorum. O yüzden mümkün mertebe istişare yapın. İstişarenin sonunda da kendi kararınızı verin efendim. Hepinize hoşça kalın diyorum.